Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gördüğünüz gibi ben iyiyim. Ekmeğim bitti. Ekmeği e, bazlama ve köy ekmeği yapacağım. Şimdi ekmeğimi birlikte yoğuralım. Mayamı kabarttım. Tuzunu attım içine. Şöyle mayam hazır. Mayanın içine şeker koydum tabii. Yani şeker koydum. Çok ısınmış. Bir şey yapayım. Suyumu ılıtayım. Kaynak da olmasın. Soğuk suyu da bunun içine. Tamam. Tuz attım ama biraz daha koysam mı? Tuzlu da olmasın. Hamur çok ya. Ondan. Hamurum çok olduğu için. Ekmeğim üç, ha, unum üç kilodan fazla var. dört kilo falan var yani. Epeyce çıkar. Mayam yeterli olur inşallah. Yani iki paket maya kullandım. Yaş maya. Tabii ki yaş maya kullandım. Evet, şimdi suyum yeterli olmadı.
Buradan alıştırayım da. Evet. Hazır. Su döküldü, bir sileyim. Çok sert hamur yapmıyorum ev ekmeğine. Bazlamada yumuşak hamurdan oluyor. Pide hamurundan biraz daha yumuşak oluyor köy ekmeği. Artık su koymayacağım. Çok. Tamam. Fazla suyu şuraya alayım da. Tamam. Hamurumuzu güzelce böyle yoğuracağım. Mayalanmasını bekleyeceğim. Sonra da tabii ki ekmekleri yapacağım.
Müge Anlı da çocuğumuzun tek kardeşini aramaya gelmiş. Herhalde dört kardeşmiş bunlar. Babaları hapse girmiş. Küçükmüş çok çocuklar. Bir tanesinin beş yaşında en küçük kızı evlatlık vermiş kadın. Hmm, diğer üç tanesinde, diğer üç tanesi erkek çocuğu sanırım. Bir tanesi kız çocuğu. Onları da yurda vermişler. Kadın da gitmiş evlenmiş. Adam şu şartı koymuş. Kesinlikle çocuklarına görüşmeyeceksin, aramayacaksın, sormayacaksın. O adamdan gitmiş iki çocuk yapmış. Şimdi oğlan aramaya geldi. En büyüğü sanırım. Aramaya geldi kardeşini. Anne bağlandı karşı taraftan oğluna ne iftiralar atıyor. Salatalıklarımı aldın köyden, ondan sonra çaldın. Cevizlerimi çaldın. E, iftiralar atıyor. Ya senin tarladaki cevizin, o senin oğlunun da cevizi. Nasıl çalmış oluyor? Bir annenin malı evladının da sayılır benim bildiğim. Ee, salata da ekse, domates de ekse. O çocukların hepsi e, onun da hakkıdır. Gerçekten onun da hakkıdır benim bildiğim. O telefonumun şarjı bitiyor. Evet. Şarj etmemiştim. Ne kadar kaldı bilmiyorum. Yarı yolda kalabiliriz. Şarjlar da aşı. Şimdi güzelce şunu ben bir özleştireyim şöyle. Ekmeğimi özleştireyim ki hamuru mayalanırken otururum. Bu videomuz kaç dakika olursa artık. Ee, kızı buldular. Sincan'da bir polise vermişler sanırım. Ama ne dese beğenirsin. Ee, kız, onlarla görüşmek istemiyorum. Ben insan sevmiyorum. <laughs> Söylediğine bakın yani. Ben insan sevmiyorum. Öyle diyor. Ya seni kim sevsin? İnsan sevmiyorsan seni kim sevsin acaba?
He. Demek ki hiç kimseyle anlaşamıyor, geçinemiyor. beş yaşında hatırlıyordur bir şeyler. Hatırladığı için herhalde düşman olmuştu. beş yaşında bir insan evlatlık verince hatırlıyor her şeyi. otuz beş yaşındaymış. Eskiden bu yetim çocukları beş yaşında on yaşında alıyormuş e, devlet memurları. Onu evinde yetiştirip çocuklarına baktırıyorlarmış. Yani evde hizmetçi gibi kullanıyorlarmış. Ben buna çok şahit oldum. Yani hastanede yaşlı bir teyze, çok yaşlıydı. Yatıyordu, hastaydı. Oraya şey gelmişti. Çocukları yanına gelmişti. Orada bir tane daha gelmişti. O demişti ki ben evlatlığım. Ama sonra anlattı ki çocuklarını o büyütmüş. İki tane kızını. Kadın e, öğretmen kendisi. İki kızı olmuş. O büyütmüş. Evlatlık aldı. sekiz yaşında almışlar. E, o büyütmüş yani. Sonra da evlendirmişler onu bulup e, tabii fakir bir halktan bir çocuk bulup onu evlendirmişler. Hizmetçi gibi kullanmışlar yani. Bazıları da öyle yapıyor. Evlat gibi büyüten de bebekken alıyor, onu evladı gibi büyütüyor. O çocuk evlatlık olduğunu bilmiyor. Belirli bir yaşta söylüyorlar. Ama büyük aldıkları zaman kimisi bu amaçla alıyor. Evet. Kimse kimsenin çocuğunu bir eve hizmetçi olarak gerçekten almasın. Gitsin tutsun hizmetçisini. Temizliğini yaptırsın. Yazık günah ya. Ee, devlet onları daha güzel yetiştiriyor. Bu üç kardeş gerçekten devlet memuru olmuşlar. Hepsi okumuşlar. Ee, bırakın ki devlet çocuklara sahip çıksın, bir iyi yere gelsinler, memur olsunlar. Yani böyle evlatlık verilmemesi lazım çocuklar. Neyse yıkayayım elimi ben de. Elimi yıkamışken şu hamurlu şeyleri de bir yıkayayım bir güzelce. Evet.
Hamur işi yapıyorlar, yemek yapıyorlar, bulaşıkları diziyorlar. Hiç sevmem ben onu. Bir tane bulaşık olmayacak ben hamur işi yaparken burada elimin altında. Bir tane olmayacak. Hiç sevmiyorum. Buraya da bulaştı. Elimle elledim ya. Hı. Tamam. Şimdi gözlemem vardı, onu ısıttım. Ee, başka kahvaltı hazırlamayacağım. Bunları. Evet, şöyle çevireyim. Hazır. Yerimize oturalım biraz çay içerken. Kahvaltıya oturdum. Şarjım bitti. Telefonu şarja taktım. Videomu tamamlayayım. Bir taraftan da kahvaltı edeyim. Hamurum da bu arada mayalansın. Ben de kendime anım şanım bugün kahvaltı hazırlamadım. Sadece gözleme vardı, onu ısıttım, onu yiyorum. Hamurum mayalansın da ekmeklerimi yapacağım. Bu arada Müge Anlı'yı izliyorum tabii. Bir genç çocuğumuz gelmiş oraya, yazık, üç bin lira kira ödüyormuş ama gecekondu tarzı bir ev herhalde küçük. Evlenmiş, kayınpederi almış karısını, bir de çocuğu varmış. yüz bin T L başlık istiyormuş kayınpeder. on iki yaşında e, kızı şeydeymiş, çocuk esirgemeden inkar ediyor adam ama on iki yaşında çocuk valla telefonu nasıl becersin diyor. Öyle bir beceriyorlar ki. Benim torunum Irmak daha on bir ile on ikinin arası. dokuz, dokuz yaşında, ne dokuz, altı yedi yaşında telefon kullanmaya başlamıştı. Önce tableti vardı. Ama inanır mısınız? Bu on yaşından beri telefondan bazı şeyleri bana Irmak öğretiyor. Evet.
Her şeyi bana Irmak öğretiyor. Kaan değil gerçekten Irmak. Kaan erkek çocuğu yapar diye Kaan'ı düşünüyorum ama daha fazla Irmak. Her şeyi Irmak öğretiyor bana. Kaan sadece oyun oynuyor. Evet. Kız da şimdi babasının yanında babası gibi konuşuyor. Bu çocuk kirasını ödeyemez. Sana nasıl şey versin? Başlık parası versin ya. Hiç kimse yok, bir şey yok. Çalışıyor garibanın teki. O da sanırım yuvada büyümüş. Çocukta mı yuvada büyümüş? Onu tam bilmiyorum erkek çocuğun da. Hala bazı bölgelerde başlık parası oynuyor. Ha. Kaç kere başlık. Kızım çalışamaz diyor. Ee, yani bu pahalılıkta hem kızın çalışacak hem de kocası çalışacak. Çocuğa da aile büyükleri bakacak yani, o kadar basit. Bakmıyorlarsa bile devlet e, kreş parasını ödüyor. E, asgari ücretiyle çalışan eşlere ödeniyor. Gerçekten ödeniyor. Çok maaş alanlara ödenmiyor. Benimki sabah köründe gidiyor. <laughs> Harç veriyor. Babası pazar günü o gitmiş alışveriş merkezine. Okuldan şey, ay yıldızlı tişört istemişler. Alt üst etmiş. Etlik forumda bulamamış. Yani ne bulduysa toplamış, bir sürü çantasına getirmiş hangisi olur diye. Ona bayrağını almış. Akşam bayrağını arıyordu. Etkinlik yapacaklarmış. Bayrağımıza saygısızlık yapmışlar sanırım yine. Evet, geçen indirmeye kalkmışlardı. Şimdi de saygısızlık yapmışlar. Ee, akşam bayrağını arıyordu. Çantasını alt üst etti, bulamadı bayrağını, bana gösterecek. Kuzum benim. Etkinlik yapmışlar benim yavrum. Kimler yapıyor bunu bilmiyorum ki, bu saygısızlığı. Yani ne dolu. Ülkemizde kötü niyetli insanlar pek çok var zaten, dolu. Kötü niyet taşıyan dolu.
İran'da dedi ya YouTuber'ın biri. Hmm, camiyi yakmışlar. Kur'an-ı Kerimleri yakmışlar camide. Her yerde varlar bunlar. Bu ülkeye kadar geçiyorlar demek ki. Geliyorlar. Devletimiz onların yanına bırakmaz ki bunu.
Tamam da bakmıyorum desmiyordun. O kere niye demiyorsun bakmadım diye. Bakmışsın şuraya. Gösteriyor.
Yakalanmışlar.
Şeyde göremedim yani. Baktıktan yerleri göremedim, yazamadım. Ben de tarafa dedim. Oradan e, orada bir kız var. O da
<laughs>
ama kendi değil.
Karısını arayan çocuk, o da WhatsApp'tan kızlara bakmış, öyle söylüyor. Kız. Ah bu erkekler vallahi ya. Yemeğe ekmekleri yok. WhatsApp'tan konuşmuş kızlar, karısını aramaya gelmiş.
Telefonu yazdım.
Yazmış telefonda. <laughs> Ee, böyle yaparsan üç kuruş maaşla geçinemiyorsun. Evdeki bulgurdan da olursun demişler ya.
Sen öyle kızı yaptın, o kızın seni karın
Olursun yani. Gerçekten. Ah ah.
Çok seviyorum işte, yaptıklarını çok seviyorum diyorsun işte.
Saf görünüyor ama saflar da yapıyor. <laughs> Maldan saflar da yapıyor. Evet.
Ay gene bir sultan sultan valla yani ne yapacağımı bilemiyorum. Geliyorlar yani.
<laughs> Müge Anlı sinirlendi. Duyunca. Ha, kız söyledi.
Beni aradı dedi orada hiç para yok. Dedi ki patron vermedi diyor. Sen git istiyorsun o patrondan diyor. Böyle bir yardıma destek veriyor.
Karısı para istiyormuş. Patron vermedi diyormuş. Git al diyormuş. O da diyormuş sen git al kıza. Patronun yanına kızı karısı yollanır mı? Vallahi insanlar şaşırttı. Bunun gibi saf çocuğun karısını zaten kötü niyetli insanlar kötü niyetle yaklaşır.
Kötü niyetle yaklaşın. Evet. Evet değerli takipçilerim. Anneanneyi desteklemeyi unutmayın. Hiç videolarımı izlemiyorsunuz ya. Ya destek verin anneanneye. Nerede bu benim takipçilerim? Lütfen anneanneyi destekleyin, olur mu? Abone olun, beğeni atın, mesaj atın. Videolarımı izleyin. yirmi dakikalık bir video. Bir köşede oynar. Koyun orada oynasın. Hoşçakalın.